Bir tek mi pas kılıç var?
Evet. Bir de kazma var.
Chest'e bak. Oğlum elleme alma kazmamı.
Yardım edeceğim. Çiftliğe katkı sağlayacağım. Envanterimde değil mi?
Seninkileri almaya gidiyorum, bekle sen amına.
Bıraksana orospu çocuğu. Ben de giremiyorum. Bekle o amına kodum. Deniz analarını alacağım.
Al al.
Oltanı aldım kanka.
Alma.
Sikti. Balık bıraktım onun yerine.
Tamam senin oltan da bende amına. Oğlum
Ne yapıyorsun? Tuzak mı hazırlıyorsun amına? <laughs> Tuzak mı hazırlıyorsun amına koyayım?
deniz kabuğumu niye çaldın amına koyayım?
<chuckles> Elime en böyle cevherimsi bu gözüktü, bir şey değil mi?
Oğlum ikimizin aynı parası zaten.
Aynen.
Ya şurayı düzelt amına koyayım.
Buraya ne zaman geçeceğiz ya?
Ha çok güçlü balık geldi.
Oo.
Çok güçlü balık geldi. Tutuyorum. Çok süper balık.
Boy.
35 santim.
<chuckles> Siktir git ya.
Köpek balığı falan olabilir. Ananı sikeyim, yılan balığıymış.
O ne kanka?
117 santim.
Yılan balığı.
Babanın amına koyayım, bu ne be?
Aa, bu da çok hızlı. Bu da çok. Oğlum burada yılan balıkları çok oluyordu, bir şey değil mi bu bölgede?
Like, ananı sikeyim.
98 santim bu da yılanmış lan. 193 santim.
193 santim.
Kanka bizim kira şeyi çıktı ya, gel.
Kanka akşam oldu. Cep diyecekler şimdi bizim cüzdanı amına koyayım.
Ben çıkmadım. Bağlantı kesildi. Alo. Ay.
Çarşamba kapalıymış.
Abi.
Ben bu bakkalı götünden sikeyim ya. Çarşamba kapalı bakkal mı olur amına koyayım?
Harbiden amına koyayım. Abi spesifik bir gün belirleyeceksen niye çarşamba olur ki?
<laughs> Harbi amına siktiğim, kalk şu patatesleri satmaya geldim amına koyayım.
Çarp bunları kovala.
Neyi kovalıyorsun?
Tamam. Keşke falan.
Hiçbir şey yok orada amına koyayım.
Majör depresyon, depresyon bunalım, bipolar bozukluk, şizofreni.
Lan ne yapıyorsun sen?
Sen ne yapıyorsun oğlum? Mezara baktım ben de.
Tek attım amına koyayım.
Aa lan masum titredi. Oğlum ne oluyor oyun iyice? Kanka çok paranormal bir oyun olmaya başladı o oyun.
Abi bu oyun harbiden öyle ya. Golden Freddy gibi oyun amına koyayım.
Bir de arkada böyle sinir bozucu bir müzik çalıyor ya bak.
Bunlar doğru mu? Yoksa sadece bir peri masalı mı? Emin değilim.
Kimle konuşuyorsun kanka, kimle konuşuyorsun?
Bipolar bozukluk,
Sence yeni şarkım ne hakkında olsun?
Kuya alıştık. Hey sence yeni şarkının hakkında olsun. Sen ne korkunç bir şarkı alacak değil mi? Komple bir videoda hiçbir şey yapmadık. Fark ettin mi şu ana kadar? Bizim o madencilik yaptığımız videoyla bunu birleştir. Bence daha komik olur. Yatağımdaki... Aa bak zade efekt.
Senin amına.